Harika bir pazar kahvaltısı.
Hodan.
Tadı damağınızda kalan o hamburger.
Bronco.
Etin hakkını veren o unutulmaz et lokantası.
Üf. New York'taki Katz. O kadar inanılmaz ki yani beklediğin sıraya onu tadına bakabilmek için hani beklediğin o soğuktaki kuyruğa kadar değiyor inanın.
Kilo almanıza değecek pastane.
Sour and Sweet'in özellikle ekşi maya ekmekleri ve croissant'ı.
Tatil günlerinizi şenlendirecek lezzet kaçamağınız.
O genelde lezzet kaçamağı olmuyor. Benim ev oluyor. Çünkü bahçemdeki barbeküyle beraber herkes bize toplanıyor.
Uçak bileti alıp valizleri toplamaya değecek 3 Türk restoranı.
Antalya'da Yedi Mehmet tabii ki. Antakya'da, Arsuz'da muhtarın yeri sahile sıfır, kumsalın üstünde taze Laos balığı ve güzel mezelerle jumbo karides. Bir tane de yeni açıyoruz liste.
Restoranınızın her masasında olmazsa olmaz yemek.
Rahmetli dedemin anısına yaptığım çiğ börek. Dedem ismi çiğ börek.